Evet, dört Ekim iki bin yirmi iki Miran Gıda Bingöl. Evet, makineyi tamir ettik inşallah. Ee, sıfıra dönüştürüyoruz. Makinaları gösterge takıyoruz. Isıtıcı aç kapat düğmesini gerekiyorsa değiştiriyoruz. Motor bilyaları, yanmaz kabloları ikiden dörde çıkarıyoruz. Motor e, şey kömür kömürlerin sürttüğü bakırı kamyonlar yolda iz yapar ya, çukur. Onun gibi çukur oluşturmasını torna yapıyoruz. Ee, bakıma göndermeniz makinenin daha verimli çalışması ve de yeni modele çevrilip daha verimli çalışması ve de ee, ömrünün uzamasına sebep olur Allah'ın izniyle. Bildiğin sıfır yapıyoruz. Üzerinde toz dahi bulamazsınız. O kadar sıfır yapıyoruz. Yeni makineler neyse ta bakıma gelen makineleri yapıyoruz. İki gün içinde teslim ediyoruz Allah'ın izniyle. Geldi, aynı gün başlıyoruz, ertesi gün teslim ediyoruz. İnşallah. Evet. Abi dijital ısı ayarını yüz yirmi beş, yüz yirmi ve üzeri iyidir. yüz yirmi. Bu biraz fazla şu anda. Ben aslında yüz yirmiye alabilirim bunu. Şöyle biraz daha kısabiliriz hatta. yüz on yedi hatta. Evet. Hızını kıstık. Evet. Evet, kafa, göz, kulak, akciğer, karaciğer her tarafı bildiğin sıfır yapıyoruz. Sıfır makine neyse motor üst kapak. Motor üst kapak ee, bir buçuk iki yılda bir en fazla değiştirmek gerekiyor. Çünkü bilyayı, rulmanı tutan yatak zamanla kendi kendini torna yapıyor. Genişliyor. O da kafanın sallanmasına ve de e, genişlemesine, bilye yatağının genişlemesine sebep oluyor. Bir buçuk iki yılda bir motor üst kapak. De, e, bakıma gelenleri değiştiriyoruz Allah'ın izniyle. Evet. Isıtıcı kapatalım. Motor on dakika çalışacak inşallah. Bunları poşete katsaydık ya, kargocuya verelim. Ee, evet.